Loomian Legacy ama yeşile dokunursam oyun biter. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karakterim biraz daha değişik. Yeni gelen promo kodla aldım. Nasıl alınacağı hakkında bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir skin. Ve arkadaşlar, Loomian Legacy'deyiz ama yeşile dokunamayacağız. Ve amacım Rally Ranch'taki rallylenmiş 3 Snowlu'mu release'lemek. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Tabii bir kasıyor. Ve yeşile dokunmadan gideceğiz arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz çalılarda falan teknik olarak yeşile dokunacaksın. Ama benim bunun için bir çözümüm var. Hemen göstereyim. Bu. Teknik olarak uçuyorum şu anda. Yani bu çok iyi olacak. Hadi bakalım. Devam. Vallahi bu Kozmo beni kurtarıyor şu an. Evet. İlk route'umuzu geçmiş olduk <laughs> arkadaşlar bu sayede. Ama her zaman da buna binemeyeceğim. Kaç route'luk olsun? 5 route falan binebilelim sadece. Yani iyi kullanmalıyız kendisine. Şimdi tabii ki de Gale Force'da gitmeyeceğim. Çünkü gerek yok. Direkt şuradan geçelim. Hatta koşarak geçelim. Dikkatle etrafa bakıyorum arkadaşlar. Burada da hiç yeşillik yok. Bu iyi bir şey. Yol var direkt. Hadi bakalım. Devam. Bir de kasması arkadaşlar ya. <coughs> Biraz da hastayım bu arada ve bayağıdır da video atmıyordum. Çünkü artık 8. sınıfım, o kadar fazla video atamayacağım size. Devam edelim. Ve evet, Route 3'e Kozmo yerimizi kullanmadan geçtik. 4 hakkımız var şu anda.
Evet. Geldik. Ne yapacaksın? Bilmen gerekiyor burada. Twiddle. Geç. Belki de roaming falan çıkar ha videoda. İyi olabilir. Ya da Gamma. Babor. Bu arada arkadaşlar neden yanımda bu Cosmoir'i gezdiriyorum? Çünkü arkadaşlar bu Cosmoir PvP. Ondan dolayı kendisine hem kasacağım hem de kendisine şey yapacağım. Full olarak böyle bu kayalarından arındırmayı düşünüyorum. Çünkü mavi bir Cosmoir. Ki mavi Cosmoir'leri seviyorum. Benimki yeşildi bildiğiniz üzere. Onu scamlendiğim için kaybettim. Hatta birçok yenilmez Loomian'ımı scamlendiğim için kaybetmek zorunda kaldım. Ondan dolayı bu arada nasıl scamlendin diye sorarsanız hemen kapatalım. Nasıl scamlendin diye sorarsanız çok saçma bir şekilde. Arkadaşlar ben Halloween Duskit'i gerçekten çok istiyorum. Gördüğüm yerde offer veriyorum arkadaşlar. Ama tabii ki de tahmin edeceğiniz gibi hiçbir arkadaşlar yani Halloween Duskit'e tüm takımımı verdim. Adam vermeden kaçtı gitti Duskit'e. Evet ben gerizekalıyım. Adama güvenmiştim. Ay yanlışlıkla şey yaptım. Bu sayılmasın. Bu sayılmasın.
Bravo size de. Buraya kadar taşıdınız yahu.
Burada yaptığım hareket sayılmasın. Hızlanmak için yapmıştım da onu. Devam. Evet. Route 4'e geldik. İnşallah Rally'deki şeyler iyi değildir. Snow'lar. Ve evet bu gerekecek. Mecburum. Gidelim. Çünkü yeşil. Yeşile dokunamam şu an. Hadi. Hoppa. Hiç önümüze Loomian çıkmadan buradan da geçtik. Şurada kapatalım. Dur, burası taş değil mi? Burası taş herhalde. Ama ben yine de şey yapayım. Göremiyorum. Görün ben. Devam edelim.
Hayır. Hayır. Hızlı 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 hızlı. Kanoko Village falan filan. Burada bırak. Ya da yine de göremediğim için ben garanti olsun diye Cosmo yerime bineyim. Kaç hakkımız kaldı? 3 hak falan kaldı hatırladığım kadarıyla, ya da 2 de olabilir. Hemen bırakalım. Fuck. Burada da kullanacağım. O zaman bir hakkım mı kalıyor lan? O zaman arkadaşlar 2 hak yapalım bunu. Çünkü <coughs> yetmeyebilir. Hızlı bir şekilde gidelim. İnşallah Snow'lar iyi değildir ya. Kötülerse release'leyeceğim bu arada arkadaşlar. SA falan çıkarsa aşırı iyi. Anında şey yaparım bu arada. Hem alırım hem de yeşile dokunurum. Öyle bir şey olursa. Hadi bakalım. Ya da PvP ise falan. Çünkü seviyorum yani. Bir teknik arıza oldu. Tabii nereden devam ediyoruz? Ha, buradan. Ve arkadaşlar Heiwa Village'e de giriş yapacağız. En son 2 hakkımız kalmıştı Cosmo'yu kullanmak için hatırladığım kadarıyla. Şimdi devam ediyoruz. Hiç pagodaya girmeyeceğim. Heiwa Village'e gidelim direkt. Evet arkadaşlar, girdik. Burada <coughs> pek yeşillik olmaz diye düşünüyorum. Ne oluyor? Bu arada arkadaşlar son hakkımız da gidiyor. Tamam. Ne yapacaksın? Ne yapalım? Ama şimdi Cosmo'ya binmeyip ne yapacağım ben? Cosmo'ya binemeyip ne yapacağım ben? Hele ki Rally Ranch'ta Cosmo'ya binmeye gerçekten ihtiyacım var arkadaşlar. Bitti herhalde ya hakkım. Hatırlamıyorum şu anda. Ama yani siz bir şey demezsiniz. Bir kere daha bence kullanabilirim Cosmo yerime. Yoksa bitiremem yani, gidemem oraya. Snow'lara bakmaya.
Lan. Hayır. Hayır. Kaybetmedim sayın siz beni. <laughs> Tamam arkadaşlar. Lan. Bra. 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 Ve evet. Geldik. Bakalım. Dur be. Bastım. Ama oyun bastırdı. Bakalım. Bu PvP değil. Bu da değil. Bu da değil. Traininglerine bir bakalım. Pohtan beter. Tamam, bunları release'leyebilirim. Ama dur be. Ben yere basıyorum. O zaman arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna gelelim. Zaten arkadaşlar bitirmiştim. Aa, bir tane daha Snow geldi. Bir bakmak istiyorum. Bakacağım. PvP değil zaten, release'le. O zaman arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Abone olun, like atın, her şeyi yapın. Hadi bay bay.